Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay ve çok lezzetli Hindistan cevizli kurabiye tarifi hazırlıyoruz. Bu lezzetli tarife geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kurabiye için 125 gram oda sıcaklığındaki margarin, bir tane orta boy yumurta ve 2,5 tepeleme yemek kaşığı pudra şekerini iyice karıştırıyorum. 2,5 çay bardağı mısır nişastası, yarım paket hamur kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Ve kurabiye hamurunu yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi sıra geldi hamura un eklemeye. Ben toplamda 1 su bardağı un kullandım. Un miktarı değişkenlik gösterebilir kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre. Ele yapışmayan bir kurabiye hamuru elde edinceye kadar kontrollü şekilde un ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kurabiye hamuru iyice toparlandı. Size şöyle yakından göstereyim. Asla ele yapışmayan ve yumuşacık kıvamlı bir kurabiye hamuru elde etmiş olduk. Hazırladığımız kurabiye hamurundan bir tatlı kaşığıyla alıp hemen yuvarlak şekil vererek yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Verdiğim bu ölçülerle toplamda 34 adet Hindistan cevizli kurabiye hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerin hepsini yuvarladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 15 dakika pişiriyoruz. Pişirdiğim kurabiyeleri oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirdim ve şimdi her bir kurabiyeyi benmari usulü eritilmiş beyaz çikolataya batırdıktan sonra Hindistan cevizine batırıyorum ve servis tabağının içerisine alıyorum. Ben rendelenmiş taze Hindistan cevizi kullandım bu kurabiyeler için. Siz hazır satılan Hindistan cevizlerinden de kullanarak hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz beyaz çikolata yerine sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ama o zaman kurabiyelerimiz kartopu kurabiye gibi görünmez. Daha farklı görünür ama yine de lezzetine diyecek sözüm olmaz. Gördüğünüz gibi bol Hindistan cevizli kartopu kurabiyeleri artık servis için hazır. Hazırlayabileceğiniz en kolay 5 dakikalık kurabiye tariflerinden bir tanesi. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.